Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dokuzuncu söz. Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun ve lehul hamdü fis semavati vel ardı ve aşiyen ve hine tuzhirun. Bu ayet-i kerimede haydi siz akşama erdiğinizde ve sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin. Göklerde ve yerde hamd ve övgü ona mahsustur. İkindi vaktinde de ve öğle vaktine erişince de Allah'ı tesbih edip namazı namaz kılın. Rum suresi. Burada Risale-i Nur'un dokuzuncu sözü e, namazın e, neden bu beş vakte tahsis edildiğini, bunun hikmetini, ne manaya geldiğini, faydasını, gizemini bize anlatacak. Sabırlı ve dikkatli bir şekilde takip etmeliyiz. Ey birader, benden namazın şu muayyen, yani belirli beş vakte hikmeti tahsisini, neden tahsis edildiğini, hikmetini soruyorsun. Pek çok hikmetlerinden, yani faydalarından yalnız birisine işaret ederiz. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi azim bir tasarrufu ilahinin aynesi ve o tasarruf içinde ihsanat-ı külliye-i ilahiyenin birer makesi olduğundan Kadir-i Zülcelal'e o vakitlerde daha ziyade tesbih ve tazim ve hadsiz nimetlerinin iki vakit ortasında toplanmış yekununa karşı şükür ve hamd demek olan namaza emredilmiştir. Şu ince ve derin manayı bir parça fehmetmek için beş nükteyi nefsimle beraber dinlemek lazım. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı. Sabah, öğle, akşam, ikindi, yatsı, bütün bu namaz vakitleri çok önemli bir inkılap, bir değişim, bir dönüşüm e, zamanı. Azim bir tasarrufu ilahinin aynesi, Allah'ın çok büyük tasarrufunun bir aynesi, e, tasarrufunun, icraatının tecelli ettiği bir ayna vakti. Ve o tasarruf içinde ila, e, ihsanat-ı külli ilahiyenin, yani o tasarruf içinde Allah'ın o tasarrufu, o icraatı içinde ilahi kapsamlı, geniş, büyük ihsanların bir yansıdığı, ayna olduğu an, o namaz vakitleri. Kadir-i Zülcelal'e o vakitlerde daha ziyade tesbih ve tazim, yani işte onun için yani çok önemli bir inkılap başı, Allah'ın icraatının bir e, aynası, e, tasarrufunun küllü ihsanlarının bir yansıması olduğu o vakitler. Ondan dolayı işte Kadir-i Zülcelal olan, her şeye gücü yeten celal sahibi olan Allah'a o vakitlerde daha çok tesbih ve tazim ve hadsiz nimetlerinin iki vakit ortasında toplanmış yekununa, toplamına karşı şükür ve hamd demek olan namaza emredilmiştir. Yani işte böyle önemli olduğu için o namaz vakitleri, o vakitlerde daha çok Allah'a tesbih edeceğiz, daha çok tazim edeceğiz ve daha çok zikredeceğiz, ona hamd edeceğiz. Bunu, bu çok derin ve ince bir mana, çok derin bir sır, çok kapsamlı bir mana. Bunu bir parça da olsa anlayabilmek, kavrayabilmek için beş nükteyi nefsimle beraber dinlemek lazım diyor. Şimdi burada e, nükte nükte gideceğiz. Öncelikli olarak birinci nükte, namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Yani niye namaz kılıyoruz? Namazın manası ne? Ne anlama geliyor? Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmek, tazim etmek ve ona şükretmektir. Bunu biraz açacak şimdi. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Subhanallah deyip takdis etmek. Takdis etmek nedir? Tesbih etmek Allah. Allah Teala her türlü eksiklikten, e, kirden, manevi şeyler, bütün hepsinden üstün tutmak. Yani e, uzak tutmak. Yani onlardan e, arıdır, beridir demek. İşte Allah'ın celaline karşı söz, sözle ve davranışla Subhanallah diyerek takdis ederiz. Allah'ı tesbih ederiz. E, namazın manası, bir manası bu. Allah'ı takdis etmek, tesbih etmek. Hem de Allah'ın kemaline karşı lafzan ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek. Namazın ikinci manası tazim. Yani Allahu Ekber demek. Allah'ı ululamak, büyük, büyüklemek, büyüklüğünü göstermek, idrak etmek. Bunu nasıl yapacağız? Allah'ın bütün kainatta tecelli eden, görünen mükemmelliğine karşı sözümüzle ve amelimizle Allahu Ekber deyip Allahu Teala'yı tazim etmiş oluyoruz. Sadece sözle Allahu Ekber demek yetmiyor. Bunu davranışla, namazda da göstermek lazım. Bunun yolu da işte tazim etmektir. Devam edelim. Ee, evet, şuradan iki, birinci nükteden hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Allah-u Teala'nın manevi, kainatta tecelli eden çiçeklerde, böceklerde, bütün varlıklarda, mevcudatta tecelli eden bir güzelliği var. Cemil, Cemil isminin bir tecellisi, yansıması var. Allah'ın bir güzelliği var, manevi güzelliği. E, eserin güzelliği, ismin güzelliği, ismin güzelliği, vasfın, özelliğin güzelliği, vasfın güzelliği, sıfatın güzelliği, zatın güzelliğini gösterir. O manevi güzelliğine karşı Allah'ın kalben ve dilimizle ve bedenimizle elhamdülillah deyip şükretmektir. Namazın üçüncü manası da bu. Demek ki takdis, tazim ve tahmid. Yani Allah-u Teala e, Subhanallah demek, elham, e, ve Allah-u Teala Allahu Ekber demek ve e, elhamdülillah diyerek manevi güzelliğine karşı kalben ve dilimizle Allah-u Teala'ya şükretmiş oluyoruz. Demek tesbih ve tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedirler. Bu üçü çok önemli. Namazın her yerinde var. Tesbih, tekbir ve hamd. Subhanallah, Allahu Ekber ve elhamdülillah namazın çekirdekleri hükmündedirler. Ağacın bir çekirdeği var, özü var. Her metnin, her kitabın bir özü var. Her davranışın bir özü, bir manası var. Namazın özü de tesbih, tekbir ve hamd'tir. Ondandır ki namazın harekat ve ezkarında, yani hareketlerinde ve zikirlerinde e, bu üç şey her tarafında bulunuyorlar. Evet, mesela ne yapıyoruz? E, Allahu Ekber diyerek namaza başlıyoruz. Bakın tekbir yaptık. Tekbir, tazim yani.
Sonra Subhaneke Allahümme ve bihamdik, Subhaneke okuduk. Bak tesbih ederek başlıyor. Sonra Fatiha suresini okuyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bakın hamd. Sonra tekrar rükuya eğiliyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Rükuda ne yapıyoruz? Subhan Rabbiyel Azim. Bakın tesbih tekrar. Sonra Semi Allahu limen hamide, hamd tekrar. Sonra tekrar Allahu Ekber. Yani namazın her yerinde bu üç kelime hareketlerinde ve zikirlerinde var. Hem ondandır ki namazdan sonra namazın manasını tekit ve takviye, güçlendirmek için, kuvvetlendirmek için şu kelimat-ı mübareke, şu mübarek kelimeler otuz üç defa tekrar edilir. Neden biz namaz bittikten sonra sünnet olan o otuz üç defa tesbih yapıyoruz? Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Çünkü bu mübarek kelimeler e, namazın manasını güçlendirmek ve kuvvetlendirmek için namazdan sonra tekrar ediliyor. E, böylelikle namazın manası şu mücmel hülasalarla tekit ediliyor, güçlendiriliyor, yerleştiriliyor bir nevi. Yani bir e, hoca, bir eğitmen, bir öğretmen dersi anlattıktan sonra en son dersin özetini verir ki akılda kalıcı olsun diye. İşte biz de namazın manasını bu üç e, e, mücmel yani özetlenmiş e, kelimelerle, sözlerle ne yapıyoruz? Akılda kalıcı bir şekilde tekit etmiş, kuvvetlendirmiş, yerleştirmiş oluyoruz. İkinci nükte, ibadetin manası şudur ki dergah-ı ilahide abd kendi kusurunu ve acz ve fakrını görüp kemal-i rububiyetin ve kudret-i samedaniyenin ve rahmet-i ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir. İbadetin manası, anlamı şudur ki Allah'ın dergahında yani huzurunda kul kendi kusurunu, acizlik ve fakirliğini görecek. Allah'ın Rablığının mükemmelliği, terbiye ediciliğinin mükemmelliği ve e, kudret-i samedaniyenin yani samet olan Allah'ın kudretinin ve Allah'ın rahmetinin önünde hayret ve sevgiyle secde etmektir. Yani rububiyetin saltanatı nasıl ki ubudiyeti ve itaati ister. Rububiyetin kutsiyeti, paklığı dahi ister ki abd kendi kusurunu görüp istiğfar ile ve Rabbini bütün nekaisten pak ve müberra ve ehli dalaletin efkar batılasından münezzeh ve mualla ve kainatın bütün kusuratından mukaddes ve muarra olduğunu tesbih ile Subhanallah ile ilan etsin. Allah'ın rububiyet saltanatı, hani her sultanın bir saltanatı vardır. Allah'ın Allah'ın da Rablık saltanatı vardır. Her şeyi bakıyor, büyütüyor, besliyor. Rablık saltanatı neyi gerektirir? İbadeti ve itaat etmeyi ister. Ee, Allah'ın rububiyetinin, Rablık saltanatının kutsiyeti, temizliği, paklığı neyi ister? Kul kendi kusurunu görecek. Kendi kusurunu gördükten sonra, eksikliğini, kusurunu gördükten sonra istiğfar ile, istiğfar ederek, estağfurullah diyerek Rabbini bütün kusurlardan pak ve müberra ilan edecek, gösterecek, e, uzak olduğunu ilan edecek ve dalalet ehlinin, dinsizlerin, inkarcıların batıl düşüncelerinden temiz ve yüksek, yüce olduğunu ilan edecek ve kainatın bütün kusurlarından, kainatta ne kadar kusur varsa hepsinden, eksiklikten Allah-u Teala'nın yüce ve uzak olduğunu tesbih ile Subhanallah diyerek ilan edecek. İbadetin manası bu. Yine devam edelim. Hem de rububiyetin kemali kudreti dahi ister ki abd kendi zaafını ve mahlukatın aczini görmekle kudret-i samedaniyenin azameti asarına karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzu ile rükûa gidip ona iltica ve ona iltica ve e, huzu ile rükûa gidip ona iltica ve tevekkül etsin. Evet, rububiyetin, Allah'ın Rablığının, terbiye ediciliğinin, rububiyetinin, rububiyet saltanatının, Allah'ın kudretinin mükemmelliği, Rablığı ister ki kul, yani mümin, Müslüman kendi zayıflığını ve tüm yaratılmış varlıkların acizliğini, güçsüzlüğünü görmekle Allah, samet olan Allah'ın kudretinin önünde o az, çok azametli eserlerine karşı beğenme ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzur ile, büyük bir iç huzuru ile rükûa gidip ona sığınsın, iltica etsin ve dayansın, tevekkül etsin. Evet, kul bunu yapması gerekiyor. Allah'ın kudretinin mükemmelliğini görecek, rububiyetin mükemmelliğini görecek, zayıflığını ve tüm mahlukatın zayıflığını, güçsüzlüğünü görerek Allah'ın kudretinin büyük eserlerine karşı beğenme ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzur ile, büyük bir huzurla rükûya gidip Allah'a sığınsın ve tevekkül etsin. Hem rububiyetin nihayetsiz hazine-i rahmeti de ister ki abd kendi ihtiyacını ve bütün mahlukatın fakr ve ihtiyacatını sual ve dua lisanıyla izhar ve Rabbinin ihsan ve inamatını şükür ve sena ile ve elhamdülillah ile ilan etsin. Evet, ibadetin manasını öğrenmeye devam ediyoruz. Rububiyet, Allah'ın Rablığı, terbiye ediciliği, sonsuz rahmet hazineleri, Allah'ın Rablığının sonsuz rahmet hazineleri neyi ister? Kul kendi ihtiyacını, ne kadar çok şeye ihtiyacı olduğunu düşünecek ve bütün yaratılmış varlıkların fakirliğini ve ihtiyaçlarını sual ve dua diliyle dile getirerek, dua ederek gösterecek, ortaya koyacak ve Rabbinin, Allah'ın yani Rabbinin ihsanlarına ve nimetlendirmelerine şükür ve övgüyle ve elhamdülillah diyerek ilan edecek. Yani Rabbim, senin sonsuz rahmet hazinelerin var. Ben kul olarak ihtiyacımı görüyorum ve bütün yaratılmışların fakirlik ve ihtiyaçlarını görüyorum ve kendimle beraber tüm mahlukat adına da dua ediyorum ve istiyorum ki, e, e, ilan ediyorum ki senin ihsanlarını nimetlendirmelerine şükrediyorum ve övgüyle dile getiriyorum, elhamdülillah diyorum diyor. Evet, ibadetin manası. Demek namazın efal ve akvali bu manaları tazammun ediyor ve bunlar için tarafı ilahiden vaz edilmişler. Yani namazın fiilleri, namazdaki davranışlar, sözler, kelamlar bütün bu manaları, bu anlamları içeriyor ve bu bunun için bu manaları, e, bu manalar adına, bu manalar için Allah tarafından yerleştirilmişler, e, oluşturulmuşlar. Üçüncü nükte, nasıl ki insan şu alemi kebirin bir misal-ı musaggarıdır ve Fatiha-i Şerife şu Kur'an-ı Azimüşşan'ın bir timsal-ı münevveridir. Namaz dahi bütün ibadatın envaını şamil bir fihriste-i nuraniyedir ve bütün esnaf-ı mahlukatın elvan-ı ibadetlerine işaret eden bir haritayı kutsiyedir. İnsan, insan şu büyük alemin, uçsuz bucaksız büyük alemin küçük bir ma- maketi, bir küçük bir özetidir, çekirdeğidir. Fatiha-i Şerife, Fatiha suresi Kur'an-ı Kerim'in nurlu bir örneğidir, bir timsalidir. Yani Fatiha-i Şerife de Kur'an-ı Kerim'in bir çekirdeğidir. Namaz dahi bütün ibadetlerin çeşitlerini içeren, kapsayan ışıklı, nurani bir fihristedir, bir özettir. Bütün ibadetleri içeriyor namaz. Aynı zamanda bütün yaratılmış mahlukların e, çeşit çeşit e, ibadetlerine işaret eden kutsi bir haritadır. Namaz bütün ibadetleri kapsıyor. Nedir? Namazda hani biliyorsunuz e, bedeninizle yapılan ibadetler var. Malınızla yapılan ibadetler var. Namaz hepsini kapsıyor. Namaza durduğumuz zaman bütün o e, ibadetleri içeriyor. Namazdayken mesela oruç tutuyoruz, yemiyoruz mesela. Buna benzer şeyler. Bütün ibadetleri kapsıyor ve aynı zamanda bütün yaratılmış mahlukların ibadetlerin çeşitlerini işaret ediyor namaz. Mesela ayakta durduğumuzda ayak böyle kıyam eden, ayakta duran varlıklar, dağlar, ağaçlar gibi varlıkların ibadetlerine işaretler var. Eğildiğimizde bütün o rüzgarla eğilen mahlukat, bütün bunların ibadetlerine, tam secdeye yattığımızda dört ayaklı mahlukatın ibadetlerine işaretler var. Dolayısıyla namaz böyle kapsamlı, çok nurlu bir çekirdektir. Yani namaz bütün ibadetlerin çekirdeğidir. Bütün mahlukatın, bütün yaratılmışların ibadetlerine işaretler içeren çok kutsi, kapsamlı bir haritadır.
İkinci nükte, ibadetin manası şudur ki, dergah-ı ilahide abd kendi kusurunu ve aciz ve fakrını görüp kemal-i rububiyetin ve kudret-i samedaniyenin ve rahmet-i ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir. Evet, ibadetin anlamı şu: Allah'ın dergahında kul kendi kusurunu, acizliğini, fakirliğini görüp Allah'ın Rabbinin mükemmelliği ve kudretinin e, e, ve kudretinin, e, samet olan Allah'ın kudretinin ve rahmetinin önünde hayret ve sevgiyle secde etmektir. Yani rububiyetin saltanatı nasıl ki ubudiyeti ve itaati ister. Rububiyetin kutsiyeti, paklığı dahi ister ki abd kendi kusurunu görüp istiğfar ile ve Rabbini bütün nekaisten pak ve müberra ve ehli dalaletin. Dördüncü nükte, nasıl ki haftalık bir saatin saniye ve dakika ve saat ve günlerini sayan milleri birbirine bakarlar, birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmünü alırlar. Öyle de Cenab-ı Hakk'ın bir saat-i kübrası olan şu alemin, şu alem dünyanın saniyesi hükmünde olan gece ve gündüz deveranı ve dakikaları sayan seneler ve saatleri sayan tabakat-ı ömrü insan ve günleri sayan edvar-ı ömrü alem birbirine bakarlar, birbirinin misalidirler ve birbirinin hükmündedirler ve birbirini hatırlatırlar. Haftalık bir saat düşünün. Haftalık saatin saniye, dakika, saat ve günlerini sayan ibreleri vardır, milleri vardır. Birbirine bakarlar, birbirine benzerler, birbirini hatırlatırlar. Aynı şekilde Allah-u Teala'nın çok büyük bir saati olan şu dünya alemini, gece ve gündüz deveranı devretmesi, dakikaları sayan seneler, seneler her bir yıl bu büyük saatte e, dakikaları gösteriyor. Saatleri sayan tabakatı ömrü insan, ortalama altmış yıl insan ömrü bir saati gösteriyor. Bu büyük dünya saatinde, Allah'ın dünya alemi saatinde. Ve günleri sayan edvar ömrü alem, bütün alemin ömrü devirler. Birbirine bakarlar, birbirine misalidirler, birbirine benzerler ve birbirinin hükmünü alırlar. Birbirini anımsatırlar. Mesela fecir zamanı, e, tuluğa kadar, güneşin doğmasına kadar evveli bahar, yani önceki bahar mevsimi zamanına, hem insanın rahmı madere, anne rahmine düştüğü avanına, vaktine, hem semavet ve arzın, göklerin ve yerin altı gün hılkatinden, yani yaratılmasından birinci gününe benzer ve hatırlatır ve onlardaki ilahi işleri, şuunatı bize hatırlatır, ihtar eder. Fecir zamanı böyle. Daha güneş doğuncaya kadar önceki bahar zamanına, insanın anne rahmine düştüğü vakte, göklerin ve yerin yaratılışın birinci gününü bize anımsatıyor, hatırlatıyor. Ve oradaki o zamanlardaki ilahi icraatları, şuunatı bize hatırlatmış oluyor. Zuhur zamanı, öğle vakti, yaz mevsiminin ortasına hem gençlik kemaline hem ömrü dünyadaki, dünyanın ömründeki hılkati insan devrine, insanın yaratılış devrine benzer ve işaret eder ve onlardaki tecelliyat-ı rahmeti, rahmet tecellilerini ve füyüzat-ı nimeti, nimet feyizlerini hatırlatır. Evet, öğle vakti, zuhur zamanı ise yaz mevsiminin ortasına benzer, gençliğin mükemmelliğine benzer, dünya ömründeki insanın yaratılış devri, dünya yaratıldıktan e, yaratılır yaratılmaz hemen insan yaratılmıyor. İnsanın yaratıldığı devir farklı. E, işte insan yaratıldığı devre benziyor öğle vakti. Onlara işaret ediyor. O, o zamanlardaki ve o onlardaki e, rahmet tecellileri ve nimet feyizlerini bize hatırlatır. Hepsini bize hatırlatıyor öğle vakti. Asır zamanı ise, ikindi vakti ise güz mevsimine hem ihtiyarlık vaktine hem ahir zaman peygamberinin aleyhissalatü vesselam asr-ı saadetine benzer ve onlardaki şuunat-ı ilahiyeyi ve inamat-ı rahmaniyeyi ihtar eder. İkindi vakti güz mevsimini anımsatır bize. İhtiyarlık vaktine benzer. Ahir zaman peygamberinin, peygamberimizin e, saadet asrına benzer ikindi vakti ve onlardaki, o zamanlardaki ve onlardaki ilahi işleri, şuunatı ve rahmani nimetlendirmeleri hatırlatır, ihtar eder. Mağrip zamanı ise güz mevsiminin ahirinde pek çok mahlukatın grubunu. Mağrip zamanı yani akşam zamanı, akşam vakti ise güz mevsiminin bitiminde, güz mevsiminin sonrasında pek çok yaratılan varlığın güneş gibi grup etmesini, batmasını, hem insanın vefat etmesini, vefatını, hem dünyanın kıyamet iptidasındaki, başlangıcındaki harabiyetini, harap olmasını ihtar ile hatırlatmakla tecelliyat-ı celaliyeyi, celaliyeyi, Allah'ın celali tecellilerini, e, şiddetli, hiddetli e, tecellilerini ifham kavratır, anlatır ve beşeri gaflet uykusundan uyandırır, ikaz eder. İnsanları gaflet uykusundan uyandırır, ikaz eder. İşa vakti ise, işa yatsı vakti. İşa vakti ise alemi zulümat, karanlık alemi, nehar alemi yani gündüz aleminin bütün asarını, eserlerini siyah kefenisiyle, kefeniyle setretmesini, örtmesini, hem kışın beyaz kefeniyle ölmüş yerin yüzünü örtmesini, hem vefat etmiş insanın baki asarı, geriye kalan eserlerinin dahi vefat edip nisyan perdesi, unutulmuşluk perdesi altına girmesini Hem bu dar imtihan olan, imtihan yeri olan dünyanın bütün bütün kapanmasını ihtar ile hatırlatmakla Kahhar Zülcelal'in celalli tasarrufatını ilan eder. Kahhar Zülcelal olan Allah'ın celalli tasarruflarını, icraatlarını bize ilan eder, bildirir. Yatsı vakti. Gece vakti ise hem kışı, hem kabri, hem alemi berzahı, berzah alemini ifham ile Gece vakti ise hem kışı, hem kabri, hem alemi berzahı ifham ile hatırlatmakla, sezdirmekle ruhu beşer, insan ruhu rahmeti rahmana, Allah'ın rahmetine ne derece muhtaç olduğunu insana hatırlatır. Gece vakti. Ve gecede teheccüd ise, teheccüd namazı ise kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu bildirir, ikaz eder. Ve bütün bu inkilabat, inkılaplar, dönüşümler, değişimler içinde Cenab-ı Mün'im Hakiki'nin, hakiki nimet verici olan Allah'ın nihayetsiz nimetlerini ihtar ile hatırlatmakla ne derece hamd ve senaya, övgüye müstehak olduğunu ilan eder. Gece vakti böyle. Kışı, kabri, berzah alemini bize anımsatıyor, hatırlatıyor. İnsan ruhunun Allah'ın rahmetine ne kadar muhtaç olduğunu hatırlatıyor. Gece vakti teheccüd namazı kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar gerekli bir ışık olduğunu bildiriyor, ikaz ediyor. Bütün bu inkılaplar, dönüşümler, değişimler içinde hakiki nimetlendirici olan Allah'ın sonsuz nimetlerini hatırlatarak ne derece övgüye ve senaya müstehak olduğunu, hak ettiğini ilan eder. İkinci sabah ise e, sabahı haşri, yani haşir sabahını, diriltiliş sabahını ihtar eder. Öldükten sonraki diriltiliş sabahını hatırlatır. Evet, şu gecenin sabahı ve şu kışın baharı ne kadar makul ve lazım ve kat'i ise haşrin sabahı da berzahın baharı da o katiyettedir. İkinci sabah ise teheccüden sonra ikinci sabah ise e, öldükten sonra dirileceğimiz, diriltileceğimiz e, diriltiliş sabahını hatırlatır. Evet, şu gecenin sabahı ve şu kışın baharı ne kadar akla uygun ve gerekli ve kesin ise haşrin yani diriltilişin sabahı da berzahın, kabirdeki o berzah aleminin baharı da o kesinliktedir. Demek bu beş vaktin her biri bir mühim inkılap başında olduğu ve büyük inkılapları ihtar ettiği gibi Kudret-i Samedaniye'nin tasarrufatı azime yevmiyesinin işaretiyle hem senevi, hem asri, hem dehri kudretin mucizatını ve rahmetin hediyasını hatırlatır. Demek asıl vazife-i fıtrat ve esası ubudiyet ve kat'i borç olan farz namaz şu vakitlerde layıktır ve enseptir. Evet, şu beş vaktin her biri çok önemli değişimler, dönüşümler başında olduğu ve büyük değişimleri, E, hatırlattığı gibi Allah, Samet olan Allah'ın kudretinin günlük çok büyük tasarruflarının, icraatlarının işaretiyle hem yıllık hem asırlık hem e, dönemlik kudretinin mucizelerini ve rahmetinin hediyelerini hatırlatır. Demek asıl yaratılış vazifesi ve ibadetin temeli ve kesin borç olan namaz, farz namaz şu vakitlerde, bu beş vakitte, yani sabah, öğle, ikindi, akşam yatsı vakitlerinde layıktır ve enseptir, uygundur.